Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, bugünkü videonun aslında kanalımız için bir özelliği var. Webcam ile beraber sizlerle buluştuğum ilk video. Önceden yüzümü gösterdim fakat şeyde canlı yayındaydı. Böyle video hiç çekmedim. Hiç böyle yüzümü göstererek bir video çekmedim yani anlayacağını. Bu ilk video. Kulaklığın niye böyle diyeceksiniz şimdi. Keyfimde. Böyle rahat edemiyorum. Direkt oyunda olduğumda, kulaklık kafamda takılı olduğunda kendi konuşmamı bile hani bazen zor duyuyorum. Hangi ses tonuyla konuşuyorum, nasıl, sert mi, yumuşak mı, çok mu bağırıyorum, çok mu şey yapıyorum, onu algılayamadığım için kulaklık takılıyken bu ses geçirmiyor. Bu deri bir kulaklık arkadaşlar. Şuralar deri, ondan dolayı ses geçirmiyor. Kapalıyken işte o sesleri algılayamıyorum. Kendi sesimi bile algılayamıyorum. Bu sorundan dolayı bu bu şekilde. Şurada da mikrofon var. Mikrofona konuşacağım. Volvo ile beraber e, City Car Driving'de bir e, kargo taşımacılığı falan yapacağız. Hatta ben şöyle alayım. Yüzümü gösterdiğim ilk video. Yüzümü neden göstermiyorum? Bu sorunun cevabını da vereyim. Kamerada ciddi derecede bir odaklanma problemi var. Bu odaklanma problemini çözmeye çalıştım fakat pek bir şey de yaramadı. Yani yine çözülmemiştir. Büyük ihtimalle şu anda yine bir odaklanma problemi vardır kamerada. Bu bir webcam değil, bu telefonun kamerası. Telefonu bilgisayara bağlıyorsunuz, kamera olarak kullanıyorsunuz falan filan işte. Kamerası da ortada yani. Bir webcam almayı düşünüyorum fakat bu tamamıyla sizin yardımlarınızla olacaktır arkadaşlar. Kanalda olan katıl butonundaki üyeliklerden alarak veya onları alamıyorsanız videoları sonuna kadar izleyerek bana destek olmuş olabilirsiniz. Daha iyi ekipmanlar için, daha iyi şeyler için, daha iyi videolar için sizler destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yani iş tamamıyla sizlerden geçiyor. Üyelik alan kişiler varsa sonsuz teşekkürler. Keselerine bereket. Üyelik alamayanlar varsa videoları sonuna kadar izlesinler. Onlar da bir yardımda bulunmuş olur. Ya böyle böyle kendimizi geliştireceğiz. Böyle böyle kendimizi daha iyi hale getireceğiz. Webcam olsa normalde sürekli hani şey yaparım. Görüntülü bir şekilde videolar çekerim. Bugünkü e, tırımız Volvo. Volvo ile beraber e, güzel bir kargo taşımacılığı falan yapacağız değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapılmış güzel bir Volvo on numara beş yıldız yapmışlar. Mod, e, linki açıklama kısmında vardır. Yani umarım koymuşumdur arkadaşlar. Linki açıklama kısmındadır. Ona bakarsınız. Direksiyon setini takmamışım. Yeni taktım bunda. Ee, şöyle sağına soluna bakacak olursak. Bir de şöyle bir kamera modu var değerli dostlar. Şu şekilde yan koltukta oturuyor. Onun dışında böyle dışarıdan kamera görüntüleri var.
Bugün V on iki T V'ye de yüzümü göstererek video attım. Orada da E T S ikide güzel bir video oldu. Hani onu da izlemek isterseniz e, linkini korum inşallah yani. Koymazsam da V on iki T V yazın YouTube'a. Yani o videoyu da V on iki T V'den izleyebilirsiniz. O da eğlenceli bir video oldu. Onu da söyleyeyim. O videoda şöyle bir şey vardı. Direksiyon seti görünmüyordu arkadaşlar. Ben kamerayı biraz daha e, geri çektim. Neyse geçelim, devam edelim yolumuza. Şimdi direksiyon setini de görüyorsunuz. Dün Sefa yorumlarda yazdı. Hatta pardon, canlı yayındaydı. Ne oldu lan? Kaza yapmışız. Canlı yayındaydı değerli dostlar. Ee, dedi ki abi yüzünü gösterecek misin? Yüzümü önceden gösterdim aslına bakarsanız. Ee, fakat onu önceden bir canlı yayında göstermiştim. Yani görmeyenler var. Bundan sonra bu şekilde görüntülü videoları çeker miyim onu bilmiyorum. Çünkü şu kamera beni ne kadar sinirlendirir, aniden nasıl kararlar veririm bilmiyorum. Kamera ciddi bir sorun. Ee, cidden hani sıkıntılı bir sorun arkadaşlar. Hani artık adamı bezdiriyor. Yani beziyorsunuz artık ya. Saçma sapan bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani. Şimdi yine az çok yapıyorsa sorun yoktur da. Oğlum ben bastım gidiyorum, adam yoldaymış hala. Şurada biraz daha yanaştıra yanaştıra gidelim. Hadi bindir hadi. Sefa demişti işte abi yüzünü de gösterir misin? Ee, ben de dedim tamam bir tane videoya koyayım kendimi. Bakalım ne olacak, nasıl olacak. Ee, merak edenler çok kişi vardı zaten. Merakınız gidermiş olur. Ee, en kötü yani başka... Oğlum demin adam yola mı koştu? Kargoyun hasarına bak, Allah cezanı vermesin. O ne yaptı la? Adam iyi mi? Vurdun mu? Adama mı çarptım? Ben anlamadım mı bu şeyi? Kargo da gitti zaten. Puan falan da alamayacağız şimdi. Ya arkadaş. Ama ben kaşındım çünkü ben açtım böyle şeyleri. Yayaların yolu açma olayını falan ben açtım. Ya da karşıdan gelen bir aracın size çarpma olayını da ben açtım. Ee, eğlenceli olsun diye dedim ama mesela bu, mesela bu bak karşı karşıya bak bak. Neyse en azından bugün kamera var, tepkilerimi daha iyi görürsünüz. Zaten gitti kargonun şeyi, artık fren yapsan da bir şey değişmez, hızlı bir şekilde sürün de götürüm şunu ya. Oğlum şey yükseltemiyorum. Yola atlıyorlar la. Vites atamıyorum, yola atlıyorlar.
Artık zaten gitti arkadaşlar. Fren yapsan da yapmasan da bir şey değişmeyecektir. Bundan dolayı da basıyorum öyle sonuna kadar frene. Gitti, bütün kargoyu götürdü. Kargo şu anda dağıldı arkada. Kargo nerede bilmiyorum ama dağıldı arkada. Getirdik zaten, şu ileride bırakacağız. Ya oğlum bu görüntü niye istediğim gibi olmuyor ya? Hah, böyle daha iyi galiba. Dayı kusura bakma ya, başaramadık abi. Al abi kargonu al. Alsana lan. Adam tenezzül bile etmiyor lan. Al. Sıfır şey aldık zaten. Bir de on derece birim benden kestiler ya la. Eksiye düştük bir de. Aniden yola atladı, orada bir fren yaptım, korktum la. Buradan sola dönüyormuşum arkadaşlar. Sola dönüyormuşuz. Biraz yavaşlatalım. Oğlum bugün manyaklar ya. Hadi yavrum, adam bekliyor hadi. İkiyle bile kalkmıyor lan tır. Aniden yola atlayacak diye bakmaktan. O çığlık inşallah tırdan gelmiştir. İnşallah tırdan gelmiştir. Niye bağırıyorsun oğlum? Senden mi geldi?
Burada dönüm direkt ya. Teyze çık yoldan. Gerçi ben senin yolundayım ama olsun. Hı. Başımıza neler geldi. Bindir şunu. Uzatma hadi. Lan hadi. Hırboya bak ya. Hadi eyvallah. Evet, şimdi yavaş yavaş yapıyoruz diyeceğim ama geri dönmemiz gerekiyormuş. Yani abi sizinki de iş yani şimdi ha. Nerede döneceğim ben şimdi? Yanlış yere gitmişiz ya. Aniden yola atlıyorlar lan. Lan şu gerizekalı ayağımın altından çıkmadı bir türlü. Allah'ım ya. Bir göbek daha varmış sanırım. Ayağımın altından çıkın oğlum. Bugün siz bana bile bile mi geliyorsunuz anlamadım ki. İleride bir dönüş var. Oğlum korkuyorum bunlardan. Bak deminki yük de aynı oldu. Bunlar yüzünden iptal oldu ha yük. İptal olmadı da sıfıra düştü. Bir de birimleri benden kesti. Fazla da yaklaşmak istemiyorum. Bu, bu mesafe iyi arkadaşlar. Bu mesafe çok iyi. Uzak kalalım şunlardan. Tövbe tövbe. Bu, buradan dönüyoruz da. Trafik Ranger oynuyoruz sanki ya.
Bu sefer benim hatam. Bu sefer yaya yoluna o kadar hızlı girersen ne olur? Bu olur yani. Ortalığı trafik rejime çevirdiler la. Geldik. Şunun arkasına gireyim. Aniden duruyor ya. Bu trafik olaylarını açmak fazla iyi olmadı galiba. Trafik olaylarını bu arada şey gibi açmıyorsunuz. Ha, böyle kötü olaylar olsun diye açıyorsunuz. Yani işte yayalar aniden yola atlasın var, onu açıyorsunuz. Ne sıklıkla işte sık sık sürekli falan diyorsunuz, onu açıyorsunuz. Ya da araçlar yolda giderken dursun diyorsunuz, onu açıyorsunuz. O şekilde yani. Yani trafik olayları açılsın falan filan değil. Biraz daha detaylı. Her şeyin bir detayı oluyor. Ben biraz ters yerde durdum ama geçeriz herhalde ya. Dayı bir müsaade edin de. Şunu da bırakalım. Hı, al bunu da. Tamamdır. iki derece birim kesiliyor. Bu yine benden kesildi.